Kayda başla. Şimdi arkadaşlar, e, gelen sorulardan bir tanesi şu. E, üye eklemekle ilgili üye ol bölümünden sonra karşımıza e, kategori çıkıyor biliyorsunuz. Kategori seçeneği içerisinde olmayan meslekler olabilir ya da gruplar olabilir. Burada olmayan meslek ya da gruplardan hangisi varsa, mesela ben şu anda tespit edemiyorum ama aklıma gelen herhangi bir şey de yok. Mesela tornacı, ama tornacılığın içerisinde başka bir meslek dalı daha varsa ve bu elzem olması gereken bir e, meslek dalı ya da grupsa bununla ilgili e, bize iletişime geçebilirsiniz ve olması gerekeni bize bildirebilirsiniz ki hani zaten biz e, olabildiğince taradık meslek gruplarını. E, en çok kullanılan meslek gruplarını yazdık. Bu meslek gruplarından e, olması gerekenler de mutlaka vardır. Bu, bunu, bununla ilgili de e, bize çalışma yapabilirsiniz. Dönüş, e, geri bildirim yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok bu konuyla ilgili. Mutlaka geri bildirim yapın. O kategoriyi de ekleyelim. E, müşterimiz e, ya da üyemiz bu konuyla ilgili mağdur olmasın. Ya da e, onun yelpazesindeki diğer gruplar mağdur olmasın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. E, bu arada eklenmek istediğim bir şey daha var. O da şu, e, üyelik işlemini gerçekleştirdikten sonra burada şu anda tek bir tane kategori e, seçebiliyoruz. Üyelik işlemi başarıya ulaştıktan sonra ve üyelik aktif olduktan sonra üyelik içerisinde her kullanıcının biliyorsunuz, e, tekrar firma ekleme bölümüne geldiğimizde e, kurumsalın beş tane, platinin e, on tane, e, bireyselin de üç tane sektör kaydı oluşturma hakkı var arkadaşlar. Bunları mutlaka değerlendirin ve bu detaya da mutlaka e, firmaları yönlendirmeye çalışın ya da bireyleri yönlendirmeye çalışın. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.